Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nihat Kabakcı. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber YouTube'dan nasıl bilgisayarınıza video indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar tabi bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ama hem bilmeyenler için çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mesela benim televizyonum arkadaşlar YouTube, Netflix gibi o şeylere girmiyor arkadaşlar. Ben de buradan uyguladığım bu yöntemden indirip flash aktarıp öyle izliyorum arkadaşlar. Eğer sizin de böyle benim gibi televizyonunuz varsa böyle bunu tavsiye ediyorum. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar önce YouTube'umuza giriş yaptıktan sonra istediğiniz bir videoyu açalım. Önce şöyle iyi bir video bakalım. Mesela ben şunu istiyorum. Arkadaşlar açtık ya. Aşağı indiğimizde arkadaşlar beğen, beğenme, paylaş diyor. Paylaşa tıkladıktan sonra böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Siz burada bunu kopyalıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz bağlantı panoya kopyalandı. Ondan sonra arkadaşlar artık böyle bununla işimiz bitti. Sonra arkadaşlar şimdi bunu göstereyim size. Pardon, yanlış yazdım. Safron.net deyip giriyoruz. Arkadaşlar ilk çıkan sitemize giriş yapıyoruz. Arkadaşlar kopyaladığımız bağlantıyı üzerine tıkladığımız zaman CTRL ve yaparak yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. 3 dakika. Şimdi arkadaşlar buradaki indir butonuna basıyoruz. Şimdi size böyle site açılıyor. Bu siteyi aşağıda indikten sonra arkadaşlar bunu kapatabilirsiniz. Şu an iniyor. Evet arkadaşlar iniyor şu an. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.